Sorumuzun birinci satır birinci karedeki iç şekli burada ayrıyken ikinci karede bayağı birbirlerine yaklaşmışlar. Üçüncü kareye geldiklerinde ise üst üste gelmiş ve bu şekli almışlar. Tek bir şekil almışlar. İkinci satırdaki birinci karedeki iki şekil de birinci karede ayrıyken karede bayağı bunlar birbirine yaklaşmış. Üçüncü karede bir bütün olmuş yine. Üçüncü satıra baktığımızda yine birinci karede ayrı duran şekillerimiz ikinci karede birbirine yaklaşıyor. Demek ki üçüncü karede soru işaretinin olduğu yerde bu şekillerin üst üste gelmesi gerekiyor. Bunlar daire, daireler üst üste gelecek. Ayrıca ikinci satırda sarıyla başlayan iç kare rengi üçüncü karede yine sarı. İkinci satırda kahverengi olan karenin kendi rengi, üçüncü karede yine kahverengi. Üçüncü satırda birinci karede yine kendi rengi sarı iken soru işaretinin bulunduğu üçüncü karede de sarı olması gerekiyor. Bir bütün olması gerekiyor dairenin. Ayrıca birinci karede ortadaki şeklin iç şeklin rengi mavi, kırmızı, mavi. Yani iki mavi, bir kırmızı var. İkinci satırda da iki mavi gördüğünüz üzere bir kırmızı var. Üçüncü satırda iki mavi olduğuna göre demek ki burada bir bütün olan dairelerin ortasındaki renk kırmızı olması gerekiyor. Sarıyla başlayıp sarıyla bitmesi gerekiyor. Cevap şıklarını incelediğimizde de bu A şıkkında görüyoruz. Doğru cevabı. Doğru cevabımız A.